Çocuk kaça gidiyorsun sen? Açlığını mı çıkarıyorsun? Aklını sikeyim. Tövbe estağfurullah birader. Anasının ağda kutusuna düşmüş sanki, tipe bak. Yılan yutmuş birader. Yılan dile gelmiş mübarek. Yani ayaklanmış. O kadar hücre arasından bu birinci geldiyse alttan ikinciyi düşünemiyorum. Hayır bu insansa sen nesin birader? Canımsın.
Sikerler.
Kimi?
Seni. Seni de sikerler parlak.
Abi tesbihler ne kadar?
on liralık var, yirmi liralık var. Sana ne lazım birader? Bu ayakkabıları da çıkar.
Niye?
Boyayalım.
O elindekiyle mi boyayacaksın?
Bu elimdekiyle seni boyayacağım.
Gürkan, Gürkan ver otuz lira, otuz lirayı verin. Çıkaralım ayakkabıları, çıkınca alırız.
Parlak olsun yalnız.
Götünden daha parlak olur. Merak etme.